Anavarza Kalesi, Adana il sınırlarında yer alan ve Çukurova'nın en büyük kalelerinden biri olarak bilinen tarihi bir yapıdır. Kozan ilçesinin Dilekkaya köyü sınırlarında bulunan bu kale, Anavarza antik kentinin eteğinde yer alır ve bölgenin en önemli arkeolojik alanlarından biridir. Anavarza Kalesi, milattan önce dokuzuncu yüzyılda Asurlular tarafından kurulduğu tahmin edilen Anavarza Antik Kenti'nin savunma amaçlı olarak inşa edilmiştir. Kale, iç içe üç surdan oluşur ve surlar arasında askeri kışlalar, su ve erzak depoları, tarihi kiliseler gibi yapılar bulunur. En içte ise tek noktadan merdivenle çıkılabilen üç katlı bir kule yer alır. Kalenin tepesine ulaşıldığında batıda yer alan antik kenti ve uçsuz bucaksız Çukurova düzlüğünü izlemek ziyaretçilere eşsiz bir manzara sunar. Anavarza Kalesi ve antik kenti, tarihi dokusu, mimarisi ve sunduğu manzaralarla ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunmaktadır.